Türk Ticaret Kanunu'nda sayılan haklı nedenlerden birinin ileri sürerek ortaklardan birinin mahkemeden fesih talebinde bulunmasını biz örnek olarak gösterebiliriz. Tasfiye işlemlerini ele alırsak, tasfiyesine karar verilen şahıs şirketlerinde tasfiye süreci başlar arkadaşlar. Kolektif ve komandit şirketin tasfiyesini tasfiye memuru ya da memurları yürütür. Tasfiye memuru şirket sözleşmesiyle belirleneceği gibi dağılmadan sonra ortakların oy birliğiyle kendi aralarından ya da dışarıdan seçilebilir. Gerektiğinde tasfiye memuru mahkeme tarafından da atanabilir. Tasfiye memuru şirketi temsil yetkisine sahiptir ve tasfiyeyi şirketin yararına olacak şekilde en kısa zamanda bitirmekle yükümlüdür. Tasfiye sırasında şirketin ünvanı aynen korunur. Ancak şirketin ünvanının baş kısmına tasfiye halindeki ibaresi eklenir. Örneğin tasfiye halindeki Ali Ak ve ortakları kolektif şirketi gibi. Şimdi arkadaşlar tasfiye memurunun görevlerini sırasıyla ele alalım. Tasfiye ile ilgili muhasebe kayıtlar için gerekli defterleri tutmak, tasfiyeye başlamadan önce şirketin o anki finansal durumunu gösteren bir envanter yapmak ve tasfiyeye başlama bilançosunu düzenlemektir. Şirketin henüz sonuca bağlanmamış işlemlerini tamamlamak da tasfiye memurunun görevleri arasında sayılır. Tasfiye memuru alacakları tahsil eder, vadesi gelmemiş alacakları iskontolu tutarlarla tahsil eder, mevcutları paraya çevirir, menkul malları pazarlıkta